Hı hı.
e, şikayetlere ve çok daha ciddi hastalıklara neden olan modern çağın maalesef daha da sık görülecek hastalığı.
Hı hı. Hı hı. Daha da sık görülecek diyorsunuz, öyle mi? Avrupa'da her on kişiden üçünde biz, evet.
Üçünde, bizde daha birinde K B B'ye gelen. Niçin daha sık görülecek? Bir kere stres katsayımız artıyor. Hepimiz daha sinirli oluyoruz, daha çok yoğun çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Dışarıda yemekler artıyor değil mi? Yani o çok büyük sıkıntı.
Evet, evet.
Avrupa'da evde biliyorsunuz yemek yapma diye bir kültür neredeyse yok.
Evet.
E, Türkler dışında.
Evet.
E, hazır gıdalara yöneliyorlar.
Hı hı.
E, işte kolalı gıdalar, alkol, sigara.
Hı hı, hı hı, hı.
E, bunlar tabii beslenme yanlışları. Daha tabii çok gireceğiz bu konuya.
Evet, e, burada e, şimdi boğaz reflüsü diye biz özellikle ayırt ediyoruz. Sizin e, net şekilde söylediğiniz mesela ses kısıklığı e, problemi vardı veya işte bu öksürükler. Bunun gündüz olmuş olması hastayı bir K B B'ye gelmek için hemen düşündürmeli mi hocam?
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Boğazdan, boğaz reflüsü nasıl hissettirir hastayı?
Hı hı.
Böyle daha net konuşalım.
Evet.
Ee, boğazda takıntı hissiniz varsa, sanki bir şey vardı yutamıyormuşsunuz. Ağzınıza acı su gelmesi, hani şu kravattan derler ya, tam şu sternum kravat seviyesinden ağzınıza acı su gelmesi reflünün çok tipik bulgusudur.
Evet. Hı hı.
Hani İngilizce'de heartburn, yani kalp yanması derler. Yani şu yanma e, hissi tipik bulgusudur.
Hı hı. Hı hı.
Ses kısıklıkları.
Hı hı.
Ses kısıklığı olan her iki hastanın birinde reflü vardır. Yani hani mesela nodülünüz olabilir ama yanında reflü de olabilir.
Oo, evet. Hı hı. Hı hı.
E, kilolu hastaların çoğunda reflü vardır.
Hı hı.
Yani kilolu olup da reflünüz olmama ihtimali düşük.
<chuckles> Değil mi?
Çünkü yağ bir tek sadece göbeğimize toplanmıyor. Vücudun her yerinde var ve diyaframa bası yapıyor, mideye bası yaparak e, yani yediğimiz, içtiğimiz şeylerin yemek borusuna fıtıklaşmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı.
Ha bir de tabii başka organik hastalıklar da var. Mesela mide fıtığında reflü artar gibi.
Evet.
Hani ben o mide hastalıklarına, bağırsak hastalıklarına ve yemek borusu hastalıklarına girmeyeceğim. O benim alanım değil. Ama bunlar da reflü çok artırır.
Hı hı.
E, akalazya denen bir hastalık var. Yemek borusunun genişlemesi, yemek borusunun iyi çalışmaması, yemek borusunda böyle fıtıklaşmalar, bunlar inanılmaz reflü artıran şeyler.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, mide fıtıkları en çok dediğim gibi.
Hı hı.
Ha, bunlar reflüyü artırır ama bizim asıl konumuz bugün dediğim gibi boğaz reflüsü. Yani laringofaringel, yani e, yemek borusundan gelip yutağa ve ses tellerini gırtlağa olan e, reflü.
Evet. Hı hı.
Başka neler yapar? Hastada sürekli sinüzit varsa buna da bakmak lazım.
Hımm.
E, aslında hı, bütün bu e, mikro aspirasyonlar, yani iç, içtiğimiz, yediğimiz her şeyin mukozaya gelmesi inanılmaz e, kötü bir toksik etki yapar.
Nasıl bir ilişkisi var hocam sinüzitle? Hı hı. O! Evet.
Solunum e, mukozası çok incedir.
Hı hı.
Dediğim gibi sindirim mukozasına göre ve bu şeylerden çok etkilenir.
Hı hı.
Özellikle ses telleri, arka tarafında ses tellerinin tam yemek borusunun ağzının oradadır.
Hımm. Hı hı.
Ve oradan gelen asit e, resmen yakar orayı.
Hı hı.
Dört evresi vardır. Önce hafif bir ödem olur, hafif bir şişlik olur.
Hı hı.
Daha sonra daha çok şişlik olur. Sonra kaş şeklinde kocaman bir ödem olur.
Hımm.
Dördüncüde artık kaldırım taşları gibi olur. Ve hasta ciddi ses kısıklığından yakınır.
Hımm. Hı hı.
Ee, daha da ilerlerse kronik larenjit, yani gırtlak iltihabı olur.
Evet.
Yani bütün bunları iyi anlamak lazım. Ee, hasta dediğim gibi özellikle işte mide problemi olmak zorunda değil anlattığım gibi.
Hı hı. Evet.
Ee, bunlar varsa takıntı hissi, kuru öksürükler, burada yanma, ağız acı su gelmesi, ekşime hissi, ses kısıklıkları, <clears throat> boğaz temizleme hissi çok olur mesela reflü.
Hı. Hı hı.
Bunlar varsa bakılması lazım. Nasıl bakılıyor, tanısı nasıl konuyor?
Evet.
Şimdi kulak boğazla ilgili biz işte kamera ile ses tellerine bakıyoruz.
Hı hı.
Videolaringoskopi denen metot.
Hı hı.
Ses tellerine boğazdan veya burundan girilerek ödem var mı? Yemek borusunun ağzında şişlik var mı? Ses tellerinin hareketleri iyi mi?
Hı hı.
Bir puanlama sistemimiz var. Bu puanlamayı eğer hak ediyorsa hasta reflü tanısı alıyor.
Hı hı.
Reflü tanısı peki başka yolla konabilir mi? Aslında altın standart reflüde iki proplu, yani iki ölçerli burundan şey ince hortumlar sokuluyor.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Bir tanesi yemek borusunda, bir tanesi yutağın üst kısmında kalacak şekilde yirmi dört saat boğazda kalıyor.
He. Hı hı.
Bunu çok sık yapmıyoruz. Tabii kolay bir şey değil.
Evet.
Bunu zaten gastroenterolog arkadaşlar yapıyor. Şüphede kalırsak, özellikle çocuklarda bu daha da önemli.
Hı hı. Evet.
Bunun çocuğu büyüğü yok tahmin ettiğiniz gibi bu hastalığın.
Hı hı. Hı hı.
Bu tanı bu şekilde konabiliyor. Yani ya bizim biz K B B olarak dediğim gibi kendi e, kamera sistemlerimizle, endoskopik muayene sistemlerimizle bunu koyuyoruz.
Hı hı.
Normal muayenede bu anlaşılmaz.
Hı hı.
E, bakıyla biraz zor olur, aynayla.
Hı hı.
Bir de e, endoskopi ünitesinin yaptığı asit ölçümleriyle de bu alt, anlaşılabiliyor.
Evet. Burada galiba bizi çok yanıltan şey hani midemizde yoksa boğazdakinin reflü olabileceği ihtimalinin pek de fazla akla gelmemesi değil mi hocam?
İşte artık son yıllarda tanındı.
Yani benim midemde e, bir şey yok diye biliyor ama dediğiniz gibi son yıllarda bir bilinç var.
Evet.
E, bir izleyicimizin sorusu var. E, sorularla devam edelim dilerseniz.
Buyurun.
Yeni güne merhaba et diyanet nokta t v e-mail adresimiz üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk yedi yirmi beş yetmiş yedi ve yetmiş sekizde canlı yayın telefon numaralarımız. Hanımefendi çocuğu için sormuş. Ee, önemli bir soru hakikaten. Ee, beş yaşında bir kızının olduğunu söylüyor. Kızımı diyor sürekli karın ağrısından şikayet ediyordu. Doktor doktor gezdik, hiçbir şey bulunamadı. Karın ağrısı dedi, aslında biraz mideymiş. Sonra reflü çıktı demiş. Ee, beş yaşındaki bir kız da demek ki olabiliyor değil mi hocam?
Olmaz mı? Tabii olur. Hatta şöyle düşünün, çocuklar eskiden daha yatay emziriyorlardı anneler.
Hı hı, evet.
Yatırdıkları zaman böyle kusarlardı, gece öksürürlerdi.
Evet, evet.
O reflü işte. Yani mesela ne diyoruz şimdi?
Hmm.
Çocukları emzirirken bir otuz derece açıyla.
Evet. Hı hı.
Yani bizim tüm derdimiz hep mide ve boğaz arasında, baş arasında bir yükselti olsun.
Hı hı.
Reflü biraz sonra bahsedeceğiz önlemleri konusunda.
Hı hı.
Mutlaka baş yüksek olması lazım.
Evet.
Biz hepimiz için yani.
Hatta reflü yastığı diye bilinen bir yastık vardır değil mi?
Reflü yastığı var, reflü yatakları var.
Evet. Yatakları var, evet.
Ee, ona göre şeyler yapmak lazım. Bir son yıllarda niye arttı diye bir daha dönelim isterseniz.
Hı hı.
Ee, bir kere şu gazlı içeceklerden e, biz sağlık çalışan olarak nefret ediyoruz.
Hı hı. Evet. Çok haklısınız.
Sigaradan, koladan nefret ediyoruz.
Hı hı.
Kahveden, işte fazlasından istemiyoruz bunların sofrada olmasını.
Hı hı, hı hı.
Ee, özellikle Ramazan ayında iftarlarda sanki o gazlı içecekler olmazsa olmaz gibi bir medyanın, tabii medyanın pompalaması var.
Hazmedemeyecekmişiz gibi düşünüyoruz. Medyanın pompalaması, çok haklısınız.
Hiç alakası yok, çok zararlı.
Müthiş reklam filmleri yapılıyor hocam.
Tabii. Yani çok zararlı. Tam tersi ayran içmek lazım yani orada gene klasik.
Hı hı.
E, çünkü zaten e, kaç saatlik bir açlık, mide boş. E, soğuk zaten içmememiz gerekiyor. O gazlı içecekler hem soğuk hem gazlı.
Hı hı.
İkisi de olmaması gereken şeyler.
Ee, yani yediğimiz içtiğimiz şeyler çok önemli. Ee, reflü bozan bir sürü gıda var, reflü artıran şeyler var.
Hı hı. Hı.
Onlar neler? Bir kere yağlı yiyecekler.
Hı hı. Şimdi çocukların cips isteği var.
Ya mesela
E, izleyicimiz sorusunun devamında demiş ki tedavi oldu ama son zamanlarda kızımın boğazında bir ağrı var diyor ve e, gıcık şeklinde öksürükler artmaya başladı. Acaba bu boğaz reflüsü olabilir mi?
olabilir.
Böyle bir şey.
Reflünün kötü tarafı tekrar eder.
Hı hı.
Yani e, bu televizyonda, gazetelerde gördüğümüz şok diyetler, işte iki aylık, bir aylık, bunlar yalandır.
Hı hı, evet. Hı hı.
Böyle şey olmaz. Yani hayat tarzı değişikliğine gitmemiz gerekir.
Hı hı.
Yani biz eğer e, bizim hayatımızda biz bunları şunları şunları çıkartacağız demezsek reflüden kurtulamazsınız.
Hı hı.
Yani ben işte günde yarım kilo çikolata yiyeyim, üstüne işte iki tane portakal suyu içeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani reflü falan geçmez böyle.
Hı hı.
Yani mutlaka bizim e, boğazımızı hükmetmemiz gerekir.
Hı hı.
Yemeyeceğimiz şeyler var.
Hı hı.
E, bir kere uyumadan evvel son üç saat bir şey yememek reflünün altın kuralıdır.
Hı hı.
Yani on ikide uyuyorsanız gece dokuzda e, sadece suya geçeceksiniz.
Keseceksiniz artık. Evet.
Bir şey yemeyin deyince insanlar ekmek zannediyor. Hayır, hayır yani çay dahil, kahve dahil.
<chuckles> Öyle. <chuckles> Evet.
Yani su dışında meyve de yemeyeceksiniz tabii.
Ya meyve de mi yemeyeceğim hocam diyorlar mı? Evet.
Mesela karpuz inanılmaz reflü yapar.
Çay da mı içmeyeyim?
Tabii yani bunları son üç saat kesmemiz gerekiyor reflü sağlığı açısından.
<chuckles> Evet. Hımm. Hı hı.
O açıdan da sahurdan sonra yatmak reflü çok azdırır.
Evet.
Çok rahatsız eder insanları.
Belki de Ramazan'da en çok rahatsızlık veren şeylerden birisi de bu, değil mi?
Evet, evet.
Ee, yani sahura kadar da uyumama e, adetimiz de var yaz aylarında.
O da ya.
Ondan sonra da hemen uyumaya geçiyoruz. E, aldığımız ilaçlar ne kadar etki ediyor tartışılır, değil mi? Çünkü genel önlemlere uymuyoruz.
Tabii ki yani aldığımız tabii aldığımız ilaçlar, bakın çok güzel bir konuya e, parmak bastınız.
Hocam bir virgül koyalım mı? E, izleyicimizi çok beklettim. Tekrar döneceğim. E, İsmail Uçmaz Tokat'tan ulaşıyor. İsmail Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Şimdi benim yediğim yemeklerin kokusu ve tadı, yani belki yemekten yedi sekiz saat sonra bile, yani baştan hemen geliyor da ağzımdan geliyor ve bu da beni rahatsız ediyor.
Hı hı.
Başka bir rahatsızlığım yok aslında benim.
Hı hı.
Mideme dokunan bir şey yok. Üşütmediğim zaman midede yanma da olmuyor. Bir ilaç da kullanmıyorum.
Hı hı. Bu neden oluyor mu diyorsunuz? Hiç doktora gittiniz mi peki İsmail Bey bu yüzden, bu hastalık için?
Evet. Yok, gitmedim. Bu konuda gitmedim.
Gitmediniz. Peki bakalım hocam ne söyleyecekler? Çok geçmiş olsun. İyi günler diliyorum size.
İyi günler.
Buyurun.
Tabii e, beyefendinin şikayetleri regürjitasyon, yani ağzına yiyeceklerin gelmesi.
Hı hı.
Bu daha önemli bir şey. Sadece reflü değil söyledi.
Hı hı.
Yani bunun incelenmesi lazım. Biraz evvel söylediğim gibi yani bir e, belki endoskopik bir muayene gerekecek.
Hı hı.
Yani kulak boğaz dışında gastroenteroloji bölümünden arkadaşların da görmesi gerektiği bir durum.
Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi midede bir fıtık varsa bu şey kolaylıkla olabilir.
Hı hı, evet.
Yani incelenmesi lazım. Hem kulak boğaz hem e, gastroenteroloji. Zaten biz ortak çalışırız, beraber bakarız bu işlere.
Hı hı.
E, iki bölüme de gidip incelenmesi lazım. Belki endoskopi yapılıp bir dediğim gibi bir fıtık var mı, işte bir şey var mı, yani anatomik problem var mı?
Hı hı. Buradaki ayrım şu galiba değil mi hocam? Bir mideden su gelmesi, hani bizim o acı su diye tarif ettiğimiz su var. Bir de yiyeceklerin gelmesi ikinci bir e, şey ve e, hani onun başka bir şekilde değerlendirilmesi lazım.
Tabii. O ayrı bir şey tabii. Tanı ayrı yani onda.
Evet.
Aynen öyle.
Siz az önce diyordunuz ki e, ilaçlarla ilgili bir, bir şey söyleyecektiniz.
Hı. Şimdi ilaçlarda kullandığımız şeyler proton pompa inhibitörü denen genel ismi budur.
Evet.
Bunlar sadece asidi inhibe ederler.
Hı hı.
Yani asidin salınmasını azaltırlar. Fakat e, biraz evvel dedim ki safrada bazik ortam da var.
Hı hı.
Sadece asit yok.
Hı hı.
Bazik dediğim asit değil, tam tersi. O ilaçlar ona bir işe yaramaz.
Hı. Hı hı.
Reflü de onun için başarı şansı yüzde yetmişlerde kalıyor.
Öyle mi? Evet.
Yani reflü ilaçla yüzde yüz düzelmez.
Hı. Hı hı.
Diyet olmadan reflü düzelmez.
Evet.
Diyet de anlık diyetler değil. Ee,
Diyet deyince hocam hemen zayıflama geliyor ya aklımıza. Bu zayıflama diyeti değil.
değil, yok, yaşam tarzı.
<laughs> Evet, sağlıklı olma diyeti diyelim.
<laughs> Yaşam tarzı bunlar. Aynen öyle. Bir kere hani biz çocukluğumuzda çok iyi hatırlıyorum. Annemler sahurda hemen böyle bir hamur işi olurdu, değil mi?
Evet, evet.
Olmaması lazım gereken bir şey.
Hmm. Bir de böyle yağda kızartılanlar <laughs> falan.
<laughs> Kızartma olurdu, değil mi?
Evet.
Yani hamur işi, şeker e, ve yağlı gıdalar reflünün düşmanı.
Hmm. Hı hı.
Çikolata mesela alt e, mide kapağını, daha doğrusu ösofagus dediğimiz yemek borusunun alt kapağını gevşetir, reflüyü artırır.
Hı hı. Hmm. Hı hı.
Çikolata mesela bunun düşmanı. E, alkol, alkol sigara girmeyelim, o zaten yani tümden zararlı.
Domates hocam bazılarına çok dokunuyor. Evet, külliyen hiç gör, görmeyelim bile diyoruz hocam.
Onu hiç konuşmaya gerek yok, konumuz değil. Domates, evet, asidik soslar, turşu, e, acı, her türlü acı, baharatlı, her türlü baharatlı.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Aslında yani sevdiğimiz birçok şey gerçekten bu hastalığı artırıyor.
Biraz önce portakal suyu dediniz. Tesadüfen mi söylediniz, kasten mi?
Bir öğretmen hanım geldi. E, çok şiddetli reflüsü var.
Hı hı.
Tedavi verdik. Hani iki ayda bir kontrol ediyoruz. Düzelmiyor yani. Bir türlü düzelmiyor reflüsü. İlaç da verdim bayağı.
Enteresan. Hı hı.
Ya dedim hocam sizin dedim yani ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, niçin düzelmiyor?
<chuckles> Evet.
Ben de detoks yapıyorum dedi. Günde iki kilo greyfurt suyu içiyorum dedi.
Hımm. O! iki litre.
Yani bu iki litrelik su greyfurt demek asit yani yüzde yetmiş asit zaten.
İnanılmaz. Evet.
Hem mesela bunu onun için söyledim.
Hı hı.
Ee, aslında şöyle demekte fayda var. Yani ben bir insana sen bundan sonra yağlı bir şey yeme tabii ki denmez.
Hı hı.
Yani niye yaşıyoruz, biraz da bunu yiyeceğiz, içeceğiz güzel ama hep miktarlarını doğru tutmak lazım.
Evet. Hı hı.
Ee, reflü bir defa oturup çok fazla yiyeceği sevmez. Hep sık az yiyeceğiz.
Hı hı. Hımm.
Sık, yani Ramazan da onun için zor reflü için.
Evet, evet.
Yani sık öğünler az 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 yiyeceksiniz ve midenize dokunan soğan, acı, ekşi, işte kola, fazla kahve, fazla çay. Yani çay içmeyin olur mu? Tabii ki içeceğiz ama fazla içmeyin yani yirmi bardak içmeyin demek istiyorum gibi ee, sınırlamalar olacak.
Hı hı. Evet, evet.
Mesela nane reflü artırır.
Öyle mi? Hımm.
Hatta naneli sakızlar bile artırır. İçinde mentol olduğu için mentol bu kapağı açar, alt kapağı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara dikkat edeceğiz. Ee, bir de işte baş yüksek yatmak çok önemli.
Hı hı.
Orada da yani reflü yatağı, reflü yastığı herkes hem alamaz hem ulaşamaz hem de çok da gerek de yok aslında.
Evet. Hı hı.
Orada önerimiz şu oluyor. Karyolanın e, üst tarafının altına takoz koymak. Yani veya tuğla koymak.
He. Evet, onu birazcık yükseltmek.
Başlığın. Evet yani
Hasta yataklarında vardır ya hocam, hani hastanelerdekinde baş biraz.
aynen öyle. Bu çok kolay ama.
Hı hı.
Evet aynen bu daha kolay. Yani birer tane tuğla koymak baş tarafının her iki ayağının altına yeterli olur.
Hı hı. Hı hı.
Veya yani bu mümkün değilse veya pratik görmezlerse hastalarımız yaylı yatağın altına bir iki battaniye e, şöyle sarıp koyabilirler.
He.
Yani hedefim, hedefimiz ne?
A, ne güzel, pratikmiş de.
Hedefimiz karınla baş arasında bir açı olsun, otuz derece açı olsun ki mideden asit gelmesin.
Baş arasında mesafe. Evet. Hı hı.
Bunu yaptıkları zaman çok rahatlayacaklar. Zaten görecekler yani.
Evet. Çok önemli, eee, bir şey söylediniz. Sadece ilaçla tedavi olan, eee, bir durum değil, bütün hayat tarzı. Bir kere uyku işin içinde, eee, yatma pozisyonunuz nasıl, eee, uykuya geçeceksiniz? Hakikaten rahatsız da ediyor. Zaten uyuyamıyorsunuz.
Tabii.
Eee, programın başında söylemiştim hocam. Çok günlük yaşam kalitesini bozan hastalıklardan bir tanesi. E, Yeme içme zaten bu işin önemli bir tarafı. Bakalım hattımızdaki izleyicimiz ne soracak? Abbas Karaca Kırşehir'den ulaşıyor. Biz bugün özellikle boğaz reflüsünü konuşuyoruz. Abbas Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler efendim. Hayırlı günler.
Buyurun. Çok sağ olun. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, size de.
Efendim hocamıza bir sorum soracaktı.
Hı hı.
Yaklaşık bir buçuk ay önce midemden boğazıma yakacak şekilde yanma oldu.
Hı hı.
Sonradan bir hafta sonra kuru öksürük geldi.
Hı hı.
Sesimde kısılma. Bir müddet sonra konuş, konuşamadım.
Hı hı.
Konuşamıyorum yani öksürdükten sonra konuşamıyorum. Nefesim kesiliyor. Kendimi zor toparlıyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde aynı şekilde oğlum on dört yaşında, aynı belirtiler oğlumda da var.
Evet Abbas Bey. Hı hı. Doktora gitmediniz galiba, değil mi?
Yok, doktora gittim. Ben e, iki, iki, iki tane ayrı kulak burun boğaz hocamıza gittim.
Hı hı.
Alerjik faranjit diyor. İlaçlarını aldım. E, faydasını göremedim. Artı göğüs doktorumuza da gittim.
Hı hı.
O, o da e, film filan çekti. O da bir şey bulamadı.
Hı hı.
Yani ilaçlardan sonra Ankara'ya yapacak. Bilmiyorum yani.
Hı hı.
Sonuç alamadık.
Peki efendim, çok geçmiş olsun. Bakalım hocam ne diyecekler?
Teşekkürler.
İyi günler diliyorum size.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Siz en iyisi Erkan Bey'e gelin <laughs> diyecektim Abbas Bey. Çünkü ben de böyle bir hikayeden sonra ancak size gelince boğaz reflüsü teşhisi. Çok şükür hocam artık programda öksürmüyorum. Ee, o yüzden teşekkür ediyorum.
Ses kaliteniz de ne güzel oldu.
Evet, değil mi? Siz fark ediyorsunuz onu.
Tabii. Ben fark ederim.
Evet, mutlaka hekimlerin işte e, profesyonelliği burada. Şimdi Abbas Bey sizin başta anlattığınız tabloyu birebir özetledi aslında.
Aynısı.
Program Abbas Bey aslında sundu bize.
Evet, sundu bize programı.
<laughs>
E, boğaz reflüsü müdür buradan görünen?
Yani bu anlattığı, tabii biz şimdi semptomlar, semptom ne? Bulgular, bulgulardan bahsediyoruz. Hani şikayetleri gerçekten reflüyle örtüşüyor. Fakat muayene yapmadan reflü demek tabii ki mümkün değil ama anlattıkları şey reflüyle birebir örtüştü.
Hı hı.
E, muayene yapılması lazım. O V L S dediğimiz kameralı sistemle bakılıp ses tellerinin incelenmesi lazım.
Hı hı.
E, normal rutin muayeneyle kulak boğazda atlanabilir reflü.
Hı hı.
Hani anlattığım biraz daha ayrıntılı bir, siz yaşadınız biliyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
E, o endoskopi sistemleriyle bakılması lazım.
Hı hı.
E,
E, çünkü Abbas Bey dedi ki faranjit dediler. Faranjit ilaçlarını kullandım, faydası olmadı. Böyle bir karıştırılma durumu da var galiba, değil mi?
yani bu reflü e, bulguları olduğu için hani reflü şikayetlerini duyarsa K B B hekimi o endoskopi sistemiyle de daha ayrıntılı tanıya gidebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, her merkezde var mıdır? Bazı kırsalda olmayabilir bu aletler.
Hı hı.
E, çünkü herkese aynayla bakılamıyor. Çok refleks oluyor insanların.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bazen burundan bakıyoruz yani daha kolay diye.
Hı hı.
E, ama bu, bu şekilde mutlaka bir muayene olması ihtiyacı var.
Evet.
Aynı zamanda bunun üstüne bir şey daha olabilir. Hani hastamızda apneleri başlar.
Hı hı.